Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm en son şehirleri kurtarmak için bir sağa bir sola koşuyorduk. Şimdi Ortişya kuşatıldı. <laughs> Buradan gidip Jalmares'e geri gideceğiz. Orası da kim kuşatıyor? Kuzey mi kuşatıyor orayı? Kuzey olması lazım. Yanımızdan bir ordu geçti en sonunda, hatırlamıyorum. Şimdi 400 nüfusumuz varken hazır. Şuradan hemen politikalardan 05, gerçi dur. Kuşatmada olduğumuzdan bunu zaten geçiremeyeceğiz. Neyse. Dışarı hücum falan filan yok. Şimdi şöyle bir şey var. Gerçi dur, dışarı hücumlayıp bunları kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Bunlar bir tık güçlü. Öbür şehir yeni kuşatılmıştı diye hatırlıyorum. O yüzden umarım hızlıca şey yapacaklar. Saldırın ama artık. Jalmares'e gitmem lazım hızlıca. Bunlar dalmazsa ben bunlara dalacağım ki yemeğimiz de bitiyor zaten. Usta zaman geçiriyorsun. Hadi az seri. Dalacaksan dal artık. O yemek bitmeden sana gireceğim bak ben. Ben buna giriyorum. Ben buna giriyorum. 20 kişi gelişiyormuş. 20 kişi hemen geliştirelim o zaman. Atımız yok. Atımız olsa biraz süvari yapardık. Abi dışarı hücumlarsak ne oluyor? Ya da pusu atsam. Pusu atınca saldırmak zorunda mı kalıyordu bunlar? Ne oluyordu? Öyle bir şey vardı sanki. Ama yok, o değişmişti galiba. İlk başlarda öyleydi. Pusu atınca saldırıyorlardı her türlü. Dışarı hücumlasak gücümüz eşit gözüküyor. 100 kişi falan daha azız da. Ya 150 kişi kadar daha azız ama bence keseriz ya. Saldır abi. Bunlar saldırmayacak çünkü öbür taraf elden gidecek. Sıkıntı. Öbür tarafın elden gitmemesi lazım. Şimdi geç hemen kalkan duvara. Şöyle açılıyorsun. Biz saldırdığımız için şimdi bunlar da bize gelmez kesin. Siz de ayrılın. 50 tane okçu. 12 tane atlı var. Atlı okçu da orada bir dursun. Hattı biraz daha açabiliriz ya. Hazırız. Bunlar gelmeyecek değil mi bize? Dur bakayım. Yok, bunlar direkt konum almaya çalışıyor. O zaman otoya salıp bir ilerleyip oradan mı emir versem? Gerçi niye otoya salıyoruz ki?
Soldiers! Side by side!
Geç sıraya.
Infantry!
Yürü.
Move!
Okçu da arkamıza hemen.
Archer! Move out!
Okçu da bizde yürüyecek. Atları sonra çekeriz yanımıza. Atlar bir şey olmaz. Bunlar şimdi bir yerleşecek yer arıyorlar şu an.
Infantry! Get move! Move out!
Yürü. Şu yan taraf açıklık gibi. Ben şu yan taraftan dolanıp oradan şey yapacağım. Bak bunlar o tepeye geçecek. Geçsinler.
Footmen! Get moving! Forward! Bowmen! Get moving!
Gene bunlar iyi yere çöreklenecek de. Biz bunları kırarız. Yürüyün beyler. 180 metrelere geldik.
Warriors!
Buralar şimdi biraz sakat. Niye sakat? Şu yüzden sakat. Böyle de bir iyice açılın.
Archers!
2 numara şuraya.
Onwards! Horse!
3 numara şuraya gel.
Move!
4 de şuraya gelsin.
Move out!
Hadi bakayım. Yürüyün. Biraz daha yaklaşınca menzile gireceğiz. 167 metrede okçu şu an. Şimdi 1 numara.
Infantry!
Kalkan duvara geçme zamanı geldi.
Shields forward!
Toplan. Toplan toplan toplan. Bak tam dediğim oldu. Tepeye geçti adamlar. Biraz daha yaklaşacağız oraya. Kalkan duvarı bir oluştur. Şimdi kalkan duvarda ilerliyoruz. Düşmana doğru ufak ufak yaklaşacağız.
Move out!
Yürü.
Bows! Forward!
2 numara da yaklaşsın arkamızdan. Nerede düşman şu an?
Soldiers!
İlerle.
Get moving!
Okçu biraz beklesin arkada. Nasıl vuruluyorsunuz oğlum? Çok tepeye çıktı adamlar. Çok iyi yere geçtiler ya. Önümüzde de bir ağaçlık var.
Infantry! Move!
Orası biraz sıkıntı çıkarabilir belki ama. İyi, süvarileri çok yok neyse ki. Kimdi lan o bağıran?
Footmen, hear me! Get moving! Onward!
Yaklaş okçu.
Footmen! Move!
İlerle.
Infantry! Move out! Archers! Listen up! Move!
Bu mesafeden cirit atabilir miyiz 100 metreden? Daha ilerliyoruz gerçi de. Buradan atıyor olmamız lazım ya. <clears throat> Buradan atamıyormuşuz abi, o zaman şöyle yapacağız. Ben biraz da düşmana doğru pozisyon mu alsam diyeceğim de boş ver.
Warrior!
İlerle biraz daha. Yürü. 2 numara da biraz daha yaklaşsın. 3 numara nerede? Süvariler bize yandan girer ha.
Forward!
Neyse siz şuraya doğru bir ilerleyin bakayım. Şu an ordu bizim yamuk duruyor ya. Kendisi otomatik dönmesi lazım normalde bunun düşmana doğru. Bak yandan süvari geliyor. Bırak bir gelsin bakayım o süvari. Biz şu an daha düşmana şey yapamıyoruz bak. Javelin fırlatacak yakınlıkta değiliz. Tamam oraya atma, dur sakin. Ben bir yönümüzü ayarlamam lazım, bekle. Yönümüzü şöyle bir dönebilir miyiz beyler? Olduğunuz yerde şöyle bir şey oluyor oyuna. Oyuna bir şey oluyor şu an.
Get moving!
Bir saniye yapamadım, bir şey oldu dur. Bir şey oldu, öyle değil öyle değil dur. Şöyle dön şöyle dön. Şöyle geç hemen şöyle geç hemen. Dön şöyle bir. Biraz bir rotayı bir çevirin kendinizi. Ne oldu lan bu? Oğlum niye komple yer değiştiniz? Altı üstü hafif rota yapacaktınız ya. Enayi gibi vurulma, düşman geliyor. Düşman geliyor, vurulmayın. Hadi yerleşin artık. Oo, bizim adamlar. Lan var ya ne öküz adamsınız.
Footmen!
İlerle iki adım. İlerle şu şeye doğru. Kalkan duvardasınız değil mi oğlum? Hah. Şu tepeye doğru ilerlesene de siz iyice.
Infantry! Move out! Form in! Move out!
Buradan artık javelin atmanız lazım. 90 metre diyor ya. Nasıl yetişmiyor beyler?
Soldiers! Move!
Az daha ilerle bakayım. Yetişmesi lazım abi şu an javelinlerin. 80'de mi? Gerçi 70'e geldik lan öndekilere. Biraz daha ilerle.
Footmen, hear me!
Biraz daha ilerle. Tam mükemmel olacak şimdi. İlerle biraz daha. O javelinler atılmaya başlanacak.
Footmen!
Birazcık daha. Birazcık daha.
Move! Arrows!
Az daha yaklaş.
Moving! Riders, hear me! Get out! Move!
Atış, başladı mı atış? İstediğim performansı yakalayamadık. Yaklaş.
Move out!
<clears throat> Geri çekiliyor adamlar. Lan daha nereye çekiliyorsunuz ya? Bir şey söyleyeyim mi? Biz bu tepeye geçersek yalnız onlar orada şişleriz o zaman işte.
Forward!
Tam geç uca şöyle. Uca doğru geçin.
Bows!
2 numara siz de şuraya gelin.
Move out!
Adamlar o tepenin de arkasına çekildi. Enayi herifler. O tepenin arkasına çekilince yamulmayacağınız mı siz?
Get moving!
İlerlemeye devam. Adamlar hala geri çekiliyor ya. Çık o tepeden bir kafanızı bir çıkarın da.
Abicim bunları bir kışkırtmamız lazım.
Bowmen! Horsemen!
Atlarım ölse de önemli değil şu an.
Horse attack now!
Bunları bir kışkırtır mısınız? Bunları bir kışkırtın da şunlar bize bir gelsin. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Şuraya emir verdik, adam nereye gidiyor ya?
Infantry!
Yaklaş azıcık daha.
Move!
Atlılar ölür orada. Süvariler ölse piyadeler hücumlayacak da süvarilere kesemedik bir.
Footmen, hear me!
Ben dinle. Şöyle bir dönüyorsun. Şöyle bir rotasyon al şöyle. İstediğim gibi yapamıyorum ki. Az önce oldu da şöyle çok ince oluyor ya. Gerçi şöyle bir dön bakayım şöyle bir. 3 sıralık bir hat oluşu bak gene bak bak. Ya sadece hafif yana döneceğiniz, niye buradaki adam ta o uca gidiyor? Düşman bir de alsa şu an bok. Aha bak geliyor adamlar. Geliyor adamlar, hazırlan. Hazırlan, geliyor düşman. Bakayım. Yok, gelmiyorlarmış. Süvarileri bitti mi bunların? Şu, kes şunu. At şuna, javelin mi atıyorsun, ne atıyorsun ha? Bir tane daha geliyor. Tut onu. Baksana duvardan kıpırdayamıyor ki adam zaten. Geçemiyor yani. Gerçi dur lan, bu bizim adammış. O tepenin arkasına çekilmeseler de istediğim şeyi yapacaktım da. Yapamadık. Şöyle ağızlarının ortasına javelin atmak istiyorum. Hayır, biz yaklaşsak çok sakat bir yer orası şu an. Yaklaşırsak patlarız. Onların o tepeden bir çıkması lazım. Süvariler öldü. Hala gelmiyorlar. <clears throat> Bizim süvari de ölünce belki girebilirler. Bekle, bizim adamlar da bir ölsün bakayım. Şu tepenin var ya üstüne çıksalar direkt ölecekler de. Çıkmıyorlar. Aha bir lordu indirdik. Adamların bir lordunu kestik. <clears throat> Ölsün bizim süvari de ölsün. Benim derdim o zaten. Yaklaşıyorlar mı lan? Yok. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Okçuyu geri kaçırdı. 3 tane süvari arada bir tek tük asker indiriyor.
Horses!
Süvari şunlara bir dalar mısın? Gidin ölün bakayım.
Sırf ölsünler diye yolluyorum şu an. Bizim süvari de ölsün ki düşman bize bir hücumlasın artık. Ha ha ha. İşte aradığım lezzet bu, geliyorlar. Hadi oğlum. Fırlat javelin. Oo, çıktı geri kaçıyor hemen. Öyle olmaz. Böyle bekleyeceğiz mi abi? Birinin dalması lazım. Ben gelmem. Orası çok sakat. Tepeye bir gidersek var ya, direkt tepeden çıkıp bizi şişlerler. <clears throat> Adamları ufaktan görüyorum. Biraz daha yaklaşsak acaba bizim adamları şey atabilir mi javelin? Biz çok böyle ormanın içinde kaldık. Ya da şöyle yapacağız abi. Bir saniye. Yandan, yani yanlarına dolanacağız adamların. Gerçi yine tepedeler ki her halükarda. Dur bakayım. At olmayınca işte böyle haritayı da göremiyoruz tam. Sıkıntı oluyor biraz. Yan tarafa bir bakayım ben. Zaten onlarda da atlı yok. Bak şuradan var ya, biz bunları şişleriz. Onlar öyle bekliyor orada. Bir numara. Bir şey diyeyim mi oğlum? Şuraya şöyle bir gelsene de siz. Bana ok sıkıyor bir de, çakala bak. Böyle geçsek böyle vuracaklar biraz bizi ama. Onlar da şimdi rotasyon alıp bize doğru dönecekler zaten. <clears throat> Hayır, öbür taraf çok böyle dik bir tepelik. Oradan sıkıntı olur. Oradan tam böyle vuramayız. Piyade. Oradan geliyorsun abicim şimdi. Şöyle açılıyorsun şuraya. Açıl hemen şöyle. Açıl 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 açıl. Bırak düşman gelsin, bırak. Geliyorlar mı? Bizim okçuya girebilir yalnız onlar oradan. Okçu siz de arkamıza gelin şöyle. Öyle değil, şöyle gelin. Şuraya şöyle yerleşin işte, koş. Hadi geliyor düşman artık. Fırlat javelinleri. Ha işte istediğim şu ya. Bu abi istediğim. Bir saattir buna uğraşıyoruz. <laughs> Çok fena vuruyoruz ha. Hadi bakalım beyler, ben de atayım dur. Bizim elimiz armut mu topluyor? Biz de atalım. Da benim attığım gitmiyor ama abi, ben anlamıyorum. Birinin kalkanına geldi. Tepeden atmak lazım. Aşağıdan atınca yetişmiyor. Javelinlerle indiriyoruz şu an. Ben kimseye vuramıyorum gene. Ben atmayacağım ya. Okçular siz de sıkın. Ha, düşman tam yerinde şu an. Vur. Bizim adamların fırlatma silahıyla kalkana ekstra hasar verme şeyi de var. Onlar da bak kalkan duvara geçti, bekliyorlar. Okçuları kalmadı ki. Onun adam öldü sandım. Okçuları kalmadı zaten. Bu bizim için avantaj.
Şöyle biri iyi vuruyor. Kim vuruyor bilmiyorum ama. O adam harbi iyi vuruyor kim vuruyorsa. Lan bu nereden geldi? Lan çık şuradan at. Götüne vurdum tekmeyi. Birazcık daha yaklaşsak aslında javelini vardır hala bizimkilerin. Bitmemiştir. Biraz iki adım yanaş bakayım. Bu yandakiler sıkabiliyor mu acaba? Javelin atabildi mi onlar? Bak daha javelini olan var abi. Arkada kalanlar bizim, bak arkada kalanlar atamıyormuş az önce. Şimdi atmaya başladılar. Vurun şimdi bak tam hareket ederken. Fırlat fırlat fırlat. Yağdır javelini. İlerle birazcık daha. Şuraya gel. Uzun bir savaş oldu ama değecek. Javelin kaldı mı? Yerden topluyorlar. Topla. Topla geri fırlat düşmana. Topla at kafasına. Fırlat fırlat fırlat. 405 kişi var hala orada. Ben artık hücum veriyorum ya. Tepeye toplananlar tiplere bak. Otoya salayım mı? Otoya salmam şimdi. Mal mal şey yapar, taktik yapmaya çalışır. Şöyle bir şey yapacağım. Muhtemelen saldıracaklar ama bir deneyeceğim. Ufak ufak yaklaşıp şu yere attığımız javelinleri geri toplatıp bir daha attıracağım. Bakalım geri mi çekilecekler yoksa şey mi yapacaklar? Geliyorlar artık galiba. Hücuma geçtiler gibi. Bak bizimkiler topluyor yerden, mükemmel. Geri çekilin. Geri çekilsinler, işime gelir bu arada. İki adım daha ilerle. Yürüyün bakayım, o javelinleri toplayın yerde. Bak şuralar full javelin dolu bak. İki adım daha atarsak alacağız javelinleri. Yürü. Mal gibi toplanmışlar bir de, tiplere bak. Öküz gibi duruyorlar. Topla oğlum javelini. Durdukları yere bak adamların ya. Az daha ilerle. Tam javelinlerin üstündeyiz. Yerde varsa toplayın. Birkaç kişi sıkıyor ama. Benim kaç tane var? 7 tane kalmış. Dur bakayım. Böyle sallasam vurur muyum birini? Yetişmiyor benim javelin ya. Ben mi atamıyorum? Yetişiyormuş lan. Onların Adam öldü usta. O ne lan? Oğlum okçunuz mu var hala sizin? Bir okçu çıkar gibi oldu oradan.
Infantry!
Yaklaş. Kalkan duvarı bozmayacak.
Leave the breathing!
Öyle değil, öyle değil. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Şuraya yürü, şuraya yürü.
Move out!
Yürü. Hadi oğlum saldıracaksanız saldırın artık siz de be. Neymiş ya? Oo bak bizim şu aşağı taraf atmamış javelin hiç. Atıyorlar şu an. Kaç kaç. Daha nereye çekileceğiniz acaba? Göt göte geldik zaten.
Moving!
Bak şu yerler javelin dolu. <laughs> Hala ben javelin alma peşindeyim.
Infantry! Move out! Soldiers!
Abicim. Hücumlayın artık. Hepiniz hücumlayın hatta.
Engage the enemy!
Hepsini şişleyin artık. Yeter bu ne ya? Bir saattir burada şeye bekliyoruz. Bizim adamlardan birine vurmayayım da. Ha topla yerden javelin anasını. Dolu yerler. Topla. Topla fırlat bu eşeklere. Ha. Şuradan fırlatın. Ben de atayım şöyle. Benim javelin bitti yalnız. Bir saniye. Toplayalım abi yerden. Yerler javelin kaynıyor. Buraya bak. Dolu. Bak fullleyeceğim ben şimdi javelini. Ben javelin toplarken oyun bitecek yalnız. Baksana oğlum yerler dolu hep. Bunlar enayi gibi duruyor orada. Fırlat fırlat. Bizim adamları vurmayalım da beyler. Hepsi de kalkana geldi be. Oğlum burada az önce javelin vardı. Yok mu oldu, topladınız mı? O ne ya? O ne o öyle arkadan? Ne oluyor öyle orada? 3-5 tane adam spawn oldu buraya. Oğlum gerizekalı mısın? Önüne bak lan. İnmeymiş buna. Buna bir şey olmuş. <clears throat> Şu arkadakine dikkat beyler. Heh. Tamam sıkıntı yok. 3-5 tane bir şey spawn oldu oradan. Başka yok değil mi lan öyle spawn olan? Yoktur ya. Kaç kayıp var bizden? 57 ölü. Çok da değil yani. 55'i garnizondan 2 de milistir kes. Gerçi milis yok. İkisi benden ölmüş o zaman. Sonunda bitti savaş. Uzun bir savaştı. Benden ne ölmüş? 2 tane Sparta şampiyonu ölmüş. Olur. Olur öyle şeyler.
6 tane yakaladık. Şehirdeyiz zaten. Ver hepsini satarız. Loot'una tabii ki çökeceğim. Alamadığım kalsın. Şimdi bir kaleye git. Zindana git. Tutsak yönet. Burası zaten dolu. Bunları da attık. Batanyadan bayağı yakaladım ha. Ana bunları okut. Aha 2 tane <laughs> ölen şampiyonumu da geri aldım. Ben full müydüm birliğim benim buraya geldiğimde? Yok full değilmişim. Fulleriz şimdi, sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Seni okçu yapayım. Şunları şöyle basalım. Şimdi asker topla. Bunlar değil. Şimdi topla. Ver bakayım hepsini. 208. Garnizondan bir 50 kişi öldü ama. Sıkıntı yok. Ben hemen gidip diğer şehre müdahale etmem lazım. Yoksa orası bir düşecek gibi. Sıçtık. Yetişemeyeceğim. Kötü oldu ya. Düşmeseydi çok iyiydi de. Hemen arkalarından tekrar kuşatsam acaba. Ah lan. Kuzey'e ben o toprağı kaptırmam. Diyeceğim de kaptırdık gerçi artık. Meydanda yiyor mu lan? Delikanlıysanız hadi yiyorsa gelin. Bekle, asker toplayıp bu 300'lük orduyu ben keserim meydanda. Sonra gider şeyi de kuşatırım. Asker ver. Aşırı köylü olanları almasak daha iyi olur gibi sanki. Bazıları bir tık fazla köylü. Bunlar gerçi menzilli olarak geçiyorlar da. Kalkanlı olmasını tercih ederim. Fullendim. Vallahi ben saldıracağım onlara. Bir şeyler yapacağız artık. Zırhları yere atıp bir seviye mi versek adamlara ya? Paralık işimiz yok zaten. 500k paramız olmuş. Ölme yerine yaralanma ihtimali. Şunu bir ver. Bekle. Aç bakayım şeyi. Sadece zırh attın değil mi? Ama çok attın. Dur oğlum, bu kadar fazla atılmaz. Değere göre bir sırala bakayım. 47.000 tecrübe alıyorlar ha. Vay anasını. Ne varmış elimizde lan öyle 47.000 tecrübe aldı adamlar. Gerçi bayağı asker var ya.
Bir tur daha atabiliyor muyuz? Kalan 3-5 bir şey vardı. Onları da bir at bakayım. 15.900 tecrübe daha geliyor. Valla sağlam şeyler arada kaynıyor olabilir diyeceğim. Sanmıyorum çok. Kaynıyorsa da kaynasın şu an. Onlar çok umurumda değil. Adamları geliştirmek umurumda. Başka da bir şey kalmadı galiba. Evet. Gel lan buraya. Gel sen gel.
Who are you?
Keseceğim oğlum seni. Gel. Duello'ya yiyor mu lan? Gel bakayım. İndireceğim bunu, şişleyeceğim. Kim bu? Aa, Lukon. Bak sen. Eşek Lukon sen ha? Aslında var ya şurada böyle orduda yanımızda olaymış çok iyi olmaz mıymış? Böyle çember şeklinde bir alanda kapışsaydık askerlerden oluşan bir çemberin içinde. Çok iyi olurdu ha. Çok şekil olurdu. Lukon sen öleceksin aslanım. Sen zorlama şansını. Bana vakit kaybettiriyorsun sadece şu an. Sen her türlü öleceksin. Ben sana söyleyeyim. Olacak olan buydu Lukon. Adam olacaksın. Ordunun başını şişledik. Ordunun başını şişledik. Kralları da aynı zamanda ordunun başı. Savaşa dön. Ben bunları yer miyim? Zor. Neden zor söyleyeyim? Süvarisi çok kesin bunların. 40 süvari varmış gerçi. Lukon'u da şişlediğime göre. Piyadeleri sağlam ama şöyle bir şey var. Bizim adamların hepsinde javelin var. Ve bunların sayısı fazla olduğu için bunlar bana hücumlayacak. Savunmada biz her zaman üstünüz. O yüzden ben bunları keseceğime inanıyorum ama önümüzdeki bölüme. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.